Başına karar alabilme, inisiyatif koyabilme hususiyetine sahip olamayabiliyor. Çünkü kararlar başka kurumları ilgilendiriyor. O yüzden de ortak karar almamız gerekiyor. Bu da bu kararlar çerçevesinde değerlendirilebilir. Buyurun.
Öykü Tüccar, NTV televizyonundan. Benim sorum şu olacak Sayın Bakan. 31 Ağustos için vaka sayısının az olduğu illerde yüz yüze eğitim başlanması uygun olan illerde ve vaka sayısının yüksek olduğu illerde ise eğitime uzaktan devam edilmesi gibi bir çözümünüz olabilir mi? Yoksa bunun bir eğitimde eşitlik konusunda, fırsat eşitliği konusunda velilerin kafasında soru işareti var. Böyle bir sorunun çözümü ya da böyle bir yol planınız var mı?
Şimdi bakın, bizim planlarımız her türlü ihtimale karşı ama sağlık elbette birinci koşul. Fakat eğitimin, eğitim bilimlerinin, pedagojinin de bazı kuralları var. Biz bu kurallar çerçevesinde değerlendiririz. Ve şimdiden bazı olasılıkları hani zorlayarak, hani şöyle de olursa böyle de olursa diyerek durumu daha da karmaşıklaştırmanın bir anlamı yok bence. Biz pedagojik olarak prensiplere bakarız. Biz sağlık olarak koşullara bakarız ve ikisinin gerektirdiği tedbirleri rahatlıkla alırız. Hiç endişeniz olmasın. Buyurun.
Efendim, öğretmen atamalarına temel teşkil eden pedagojik formasyonu 2021 itibariyle kaldırıyor musunuz?
Evet.
Bugüne kadar pedagojik formasyon alanların hakları korunacak mı? Teşekkürler.
Aslında bunu geçen sene duyurmuştuk ama hukuki süreçler yeni tamama erdi. Çünkü biz hep şunu vurgularız. Hiç kimsenin müktesep hakkı zarar görmesin deriz. Çok ani sürprizlerle insanlara zarar vermeyelim deriz hep. Burada da onu söylüyoruz. Pedagojik formasyonun kaldırılmasının temel sebebi yüz binlerce üniversite mezunu gencin yüz binlerce ihtiyaç olmayan alanlarda sürekli olarak bu formasyon belgesine yüklü miktarlarda ücretler ödeyerek sahip olmaları ve sonrasında bir beklentiye girmeleriyle ilgiliydi. Biz bir formasyon gerekiyorsa, ki gerekiyor, kim öğretmenlik sınavını kazanırsa ona biz bunu ücretsiz olarak vereceğiz.
Dolayısıyla hiç kimsenin yüklü miktarda ödemeler yaparak formasyon olmasına gerek yok. Siz sınavı kazanın, biz size ücretsiz vereceğiz. Yani 20 bin kişi mi aldık? 20 bin kişiye vereceğiz. 40 bin kişi mi aldık? 40 bin kişiye vereceğiz. Ve Yükseköğretim Kurulu'yla çok uyumlu bir çalışma da gerçekleştirildi. Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı da bununla ilgili gereken kararı tamama erdirdi. Ve bu süreçte de 2020 bu yılın sonunda, gelecek yılın başında hayata geçmek üzere şu anda elinde belgesi olanların hiçbirinin hak kaybı yaşamasına müsaade etmemek suretiyle bu projeyi de hayata geçirmiş olduk. Çünkü böyle bir söz de vermiştik.